Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını dizisinin mükemmel bölümüyle özel mükemmel paylaşımları geldi. Sizler için Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den gelen şahane kareleri paylaşmaktayım. Evet arkadaşlar, mükemmel görüntülerimiz geliyor. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir yine mükemmel paylaşımlarıyla gözleri kamaştırıyor. Dizimizin mükemmel bir bölümü ekranlara gelecek. Sizler için başarılı oyuncularımızın gerçek hayatlarından mükemmel paylaşımlar yapacağım. Bunun için gelecek videoları sakın kaçırmayın. Mükemmel paylaşımlarıyla Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir herkesi şaşırtacak, herkes hayran kalacak. Evet arkadaşlar, biliyorum bölümü sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Ve bu bölümde neler yaşanacak, neler olacak, hepsini ve daha fazlasını bilmek istiyorsanız kanalımı takipte kalın. Abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.